Belgrad turum başlıyor. Sırbistan'a vizesiz gitmek mümkün olduğu için Belgrad'ı tercih ettim. Dalaman'dan İstanbul aktarmalı olarak Belgrad'a ulaştım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you
Havaalanından şehir merkezine ister taksiyle ister otobüsle gidebiliyorsunuz. Benim tercihim otobüs oldu. Yaklaşık kırk beş dakikada şehir merkezine ulaştım.
oh.
Ben oteli Kale Meydan'a ve şehrin en işlek caddesi olan Knez Mihailova Caddesi'ne yakın bir noktada tercih ettim. Bu sayede Belgrad'ı toplamda yüz bin adımda hiçbir araç kullanmadan rahatlıkla gezdim. Otele yerleştikten sonra akşam olmuştu. Hava inanılmaz güzeldi. Herkes sokaktaydı. Caddeyi gezdikten sonra dinlenmek üzere otele döndüm. İkinci gün yağmurlu bir havaya uyandım. Yanınızda her ihtimale karşı şemsiye ve yağmurluk getirmenizi tavsiye ederim. İlk işim meşhur burekten yemek oldu. Bizim su böreğimizin biraz daha yağlısı diyebilirim. Yemenizi tavsiye ederim. Kahvaltıdan sonra sokaklarda gezmeye başladım ve karşıma Nikola Tesla Müzesi'nin yakınlarında bulunan çok güzel bir kafe çıktı. İsmi Diavolino. Kahvaltı sonrası kahvemi burada içtim.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Sırada Nikola Tesla Müzesi vardı. Müzeye girmek için bir saat sıra bekledim.
Your body and mine.
Müzede Türkçe altyazılı biyografi izledikten sonra Tesla'nın buluşlarını deneyimleme şansı buluyorsunuz.
Niko da ne koristi flash.
Bu arada müzeyi gezerken çok tatlı Türk arkadaşlarla tanıştım ve müze sonrası ismi Cubura olan meşhur restorana yemeğe gittik ve Sırbistan'ın meşhur yemeği cevabiyi yedik. Ardından Aziz Sava Katedrali'ne gittim. Gerçekten çok görkemliydi. Mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Ve ardından NATO'nun bombaladığı binalar hala olduğu gibi duruyordu.
Belgrad'da sıkça rastladığım ve tavsiye de edilen dondurmacıya uğradım. Normalde dondurmayı çok sevmeyen bir insan olarak lezzetine inanamadım. Ben karamelli tuzluyu tercih ettim ama hepsinin çok lezzetli olduğunu duydum. Çalışanlardan biri Türkçe biliyordu. Belgrad'da Türkçe dersleri alıyormuş.
Merhaba. Herkese selam. <laughs> Umarım her şey yolunda. Benim adım Milica ve bu kadar gerçekten bilmiyorum. Hoşça kal, görüşürüz.
Akşam Belgrad'ın meşhur bölgesi Skadarlija'yı görmek istedim. Burada Belgrad meyhaneleri bulunuyordu. Sırp eğlencesine katılmak isterseniz buraya mutlaka uğramalısınız. Her yerde dilim pizzacılar var. Gezerken küçük bir mola verip pizza yiyebilirsiniz. Otelime yakın bir bölgede bir fırın buldum ve burada kahvaltımı yaptım.
Belgrad'da üçüncü günümdeyim. Kruvasan yemeye geldim. İnanılmaz lezzetli.
Planım Sırbistan'ın bir başka şehri olan Novi Sad'a gitmekti. O günüm orada geçti. Novi Sad'ı önümüzdeki videomda ayrıca anlatacağım. Novisad dönüşü akşam oldu ve Belgrad'da biraz vakit geçirdim ve meşhur meyveli yoğurtlarından içtim.
Merak ettiğim yerlerden olan Otel Moskva'nın restoranına doğru gidiyorum.
İşte burası Otel Moskva. Çok şık bir bina değil mi?
Tatlımı yedikten sonra taş meydana doğru yola koyuluyorum. Tesadüfen o günün Sırplar için önemli olan Ortodoks Paskalyası olduğunu öğrendim. Genelde o gün evlerinde ailecek beraber vakit geçirip yumurta boyarlarmış. Taş meydana ulaştığımda Paskalya nedeniyle mini bir festivalle karşılaştım. Toplamda tüm Belgrad'ı gezmek için tam yüz bin adım attım. Belgrad'ı sevmeniz, tam tanımanız ve keyif almanız için bence her yeri yürüyerek gezmelisiniz. Ve Belgrad'ın en meşhur yerlerinden tarihi olarak büyük öneme sahip Kale Meydan'a yürüdüm. Kale çok güzel, park çok güzel ama en güzeli Sava ve Tuna Nehri'nin birleştiği bu muhteşem manzara.
Baby, you give me ice and fire.
Ve en son en sevdiğim yere tekrar uğradım. The Black Turtle Pub hem nehir manzarasıyla, hem samimi ortamıyla, hem de muhteşem sokağıyla bana en çok keyif veren yerlerden biri oldu.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, And twist myself at the spine.
Belgrad turumu sizlerle olabildiğince kısa ve öz olarak paylaşmak istedim. Daha çok detay için Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Ayrıca Belgrad hakkında sormak istediklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz memnun olurum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.